Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman annesinin masum olduğuna inanacak mı? Canan amacına ulaşacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman bu oyuna gelmesin, Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarsın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Canan amacına yavaş yavaş ulaşıyor. Oynadığı oyun sayesinde Yaman'ın aklına annesinin masum olduğu ihtimali gelmeye başladı bile. Bu gidişle Yaman annesini bağrına basar bizden söylemesi. Seher ondan beklemediğimiz şekilde tepkili Canan'a. Bizler Yaman'dan önce Seher yumuşar diyorduk ama Seher de Yaman'a destek oldu bu durumda. Ne diyelim, Seher bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Ali ile Duygu cephesinde ise birlikte vakit geçirdikçe yakınlaşmalar devam edecek. Yeni dahil olan minik oyuncumuz da Ali'nin Duygu'ya aşık olduğunu anladı bile. Ali'nin bir an önce Duygu'nun kardeşini bulmasını, sonrasında da aşk yaşadıkları sahneleri izlemek istiyoruz artık. Peki sizce Canan'ın gerçek yüzü ne zaman ortaya çıkar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.